Hasan Efendi hocamız başımızda, Efendi Hasan'ın halifesi, Allah hayırlı uzun ömür versin, başımızda daim etsin, bereketini kaim etsin. Biz ona bağlıyız. O Hasan Efendi şeyh değil manasına gelmiyor. Abdullah el-Mekki şeyh değil miydi? Hasan Efendi Efendi Hazretleri'ne mürit gibi bağlı bir insandır. Mürittir zaten. Yani mürit gibisi fazla müridiydi. Şu anda başvekilidir. Vekillerin başıdır. Hasan Efendi hocamız da ben şeyh değilim dedi. Efendi gönderdi. Başvekilliğini bile iptal etti. Hasan Efendi hocamız bu benim harcım değil. Ben bu işi yapamam zaten. Yalan yapılan yemin. Memleketleri kurutur, ıssız bırakır diyor hadis-i şerif. Bir yalan yemin İstanbul'un batmasına sebep olabilir. Allah eğer onun müstehakkını verse. Mahmud Efendi Hazretlerimize rabıtanın Hazreti Mehdi'ye kadar. Peki diyorlar anladık şimdi de Mehdi'ye kadarı nereden çıkarttın diyor. Hem bir şey demedim Efendi Hazretleri kendi dedi. Hem bir şey demedim Efendi Hazretleri kendi dedi.
Ben Efendi Hazretlerimizin bana rabıta bana devam edecek buyurduğunu, benim rabıtam Mehdi'ye devam edecek buyurduğuna dair şahitliklerimi beyan edeceğim.
Vallahi ben böyle bir şey demedim. Billahi ben böyle bir şey demedim. E, rabıtası meselesinden ben Mehdi konusunu hiçbir zaman efendi bana orada Mehdi'ye kadar dedi demedim. Hiçbir ortamda demedim. Sen nereden çıkarıyorsun bunu? Ben Fikri'ye nasıl rabıta? Ben Fikri'ye rabıta yapsam sabaha kadar uyuyamam ya. Gülüş lafa da gülüyorsunuz. Demek ki melekelerinizi yitirmemişsiniz. Adamın biri, ne diyeyim sana, bilmem ne uzmanı diyorsunuz, psikoloji bilmem ne. Resmini gördüm diyor. E, suratına biraz fazla bakan kötü etkilenebilir diyor. Vallahi diyorum, adamın adını da veririm de şimdi mahkeme açarlar. Suratlara bakarız. Bir Fikri Hoca'nın suratını koyarız. Bir de Efendi Hazretlerimizin cemalini koyarız. Bakarsınız kendinizi kime layık görüyorsanız, hangi cemal, hangi surat içinizi açıyorsa, ben böyle bir şey hiçbir zaman yapmadım yani benim. Çünkü ben kimsenin fiziğine, şimdi sana böyle konuşmam yani. E, kaşı şöyle, gözü böyle, kimsenin özel şeyiyle ilgili, fiziğiyle ilgili ben böyle bir şey konuşmam yani. Zaten öyle bir şey konuşsam davam çöker yani. E, niye beni dinliyor insanlar yani? E, ilmi bir şey konuşuyorum, adam oradan bir şey öğreniyor.
Her insanın boş bulunma, sinirlenme hakkı var. Ama şimdi bir şey söylüyor, söylemedim diyorsa benim için bitti. Benim için artık namaz kılsa da bitti. Beşe beş katsa da bitti. Bana ne? İsterse kesin tarikat ehliyim desin. Öbür videoyu da izledim, o videoyu da izledim. İkisini de kendi ağzından duyan biriyim. E, yalan var yani, yalan benim için bitmiş.
İftira haramdır. Kürsüden yapılırsa kat kat haram olur. Yani aşağıda gıybet dedikodu her şey yapıyorsun. Ama kürsüye çıkıp bu kadar Müslümanı şahit ederek iftira yapmak haramdır. Katmerli haramdır.
Veyahut Avrupa'da olur, bir yerde olur, irtibatı olmaz bu işlerle. Hatta İmam Gazali diyor ki, eğer diyor İslam'ı duymuş ama kötü tanıtılmışsa diyor. Mesela böyle bir din var ama asıyor, kesiyor, şöyle böyle. Adam da ondan etkilendi diye iman etmese ona da fetret ehli muamelesi yapılabilir.
Kim dedi bunu? Hangi Gazali dedi böyle bir şey ya? Uydurdu. Amerika'da diyor, Amerika'nın göbeğinde olsa diyor, İslam'a girmese de diyor, birileri ona kötü tanıttıysa diyor, cehenneme girmez diyor. Gazali'ye göre böyle diyor. Ya Gazali öyle mi söyledi sana? Hiçbir alim demiyor ki
Amerika'nın göbeğinde sadece İslam'ın kötülükleri aktarılmış, sen de evde oturmuşsun, bir de bu İslam neymiş dememişsin, cennete gideceksin ya. Nasıl oluyor ya? Kim dedi bunu? Hangi Gazali dedi böyle bir şey ya? Dedim Selahattin Hoca böyle bir şeyler diyor. Yalan söylüyor dedi. E bu kadar. Yalan söylüyor dedi. Efendinin ağzından bugün duydum. Yalan dedi. Bunu nasıl dersin? Bu kadar iftirayı nasıl yaparsın?
Dürüstlüğüne kimse şüphe etmeyecek bir hocamız Selahattin Atancı Hoca Efendi. Yalan demez yani. Kesen yalan demez.
İftira haramdır. Kürsüden yapılırsa kat kat haram olur.
Mahmut Eren Hoca Efendi kardeşimizi de tebrik ediyorum. Allah Teala nazardan muhafaza eylesin. Daha birçok medreseler, talebeler yetiştirmeyi Mahmut Efendi Hazretlerimizin irşadı üzere yetiştirmeye muvaffak eylesin. Evvelden beri Hoca Efendi benim sohbetlere hep talebeleri gönderdiğini duyarım. Ama Hoca Efendi öngörüşlü, öngörülü biri. Hakikaten mühim olan hizmetin yürümesi. Sizin bu faaliyetleriniz, medreseleriniz inşallah daha fazla hizmetlere vesile olacaktır. Allah Teala nazardan muhafaza eylesin. Tebrik ederim, teşekkür ederim.
Büyük Bayram Hoca geldi. Beş katlı bir bina varmış Draman'da. Onu Mahmut Eren'e çok vermek istiyor. Ne olacak? Ben dedi bunu dedi e, Mahmut Eren'e vermek istiyorum dedi. Efendimiz de durdu. Buyurdu ki istihare yapayım. Neyse istihare yaptı. El cevap. Mahmut Eren bir mezarlığa girdi. Oradan çıkamadı. Dedi ki bu istihareye göre ona medrese verilmez. Vallahi billahi tallahi böyle oldu. Şimdi medrese verilmez buyurulan adama talebe nasıl verecek? Bu Şefik'in konuşmalarını dinlemeyin. Yani dinlemeniz de uygun değil. Çok yalan konuşuyor. O kadar yalan konuşuyor ki yani bu kadar yalanı bir arada konuşabilmek bir ders görmek ister. Ya. Bu çoluk çocuğa mı güven? Şefik Kocaman ve bu ekipte hakkında yaptığım methiyeleri geri çekiyorum. Bütün yaptığım övgüleri geri çekiyorum. Bundan evvel yaptığım bütün tezkiyeleri, tebriyeleri geri çekiyorum.
Övgülerimi geri alıyorum diyor hocamız. Evet, alabilirsin hocam. Çünkü bizler senin övmenle sevinmiyoruz ki. Yerle, yermenle de üzülelim. Siz bugün bir kimseyi övüyorsunuz. İcabında yarın yeriyorsunuz. Bir daha övüyorsunuz. Bir daha yeriyorsunuz. Mektup geliyor ağlıyorsunuz. Sonra kalkıp ağır ifadeler kullanıyorsunuz. Dolayısıyla sizin bizi övmüş olmanız, ha hocam bizi övdü ya ne güzel bir şey demiyoruz ki. Niye? Çünkü yarın ne diyeceğinizi bilemediğimiz için, neyin neticesinde nasıl konuştuğunuzu tam kestiremediğimiz için zaten sevinmiyorduk onlara da.
Ee, Şefik Hoca Efendi kardeşimizi Efendimiz'i severdi. Ee, o ben Efendimiz'in sevdiğini severim. Ee, sakın onun sohbetlerinden mahrum olmayın yani. İsmail Ağa Vakfı'ndaki yöneticilerle e, ilgili orada vazife yapan, hizmet yapan, benim de yakinen tanıdığımları hakkında bayağı bir mesele e, çıkmış. Hele ki vakıf hizmetleri, dernek hizmetleri gibi ümmete mal olmuş camialar hakkında yıpratıcı yayınlar yapıldığı zaman e, doğru bildiğini söylemek lazım. Söylemezsek de mesul oluruz. E, Seyfettin İnanç, hoca kardeşimiz on beş sene en az tefsirde beraber oturduk, Efendimiz'in yanımızda haçlar, umreler, yolculuklar. yirmi beş sene evvel bir ev almış. yirmi beş sene evvel. Bir tane daire ta o zaman. O zamandan beri adamın bir tane dairesi. E şimdi bu adama sen at bir yalan yapıştır, tutarsa tutsun, tutmazsa e bu caiz değil. Müslüman Müslümana bunu yapmaz. Bunu gavur yapmaz. Bütün camianın para işleri, finans işleri, bütün getir götür işleri, heyetin karar işleri, azil işleri, nasp işleri, ikame işleri hepsi Seyfettin İnancı üzerinden geçer. İsmail Ağa'yı anlamak isteyen Seyfettin'i çözmeden anlayamaz. Dolayısıyla bir insan annesi bir ticaret yapar, babası bir ticaret yapar, orada borca borca girer, ayrı bir şey. E şimdi sen efendim kalkıp da Seyfettin Hoca vakıfta hizmet yapan adam, anasının şuna borcu varmış bilmem bunu internetlere yazaraktan sen efendim insanların ailevi işlerini gündeme getirerek, vakıf işini ona ekleyerek, e sen burada şimdi İslam'a, Müslümanlara bu kadar hizmet eden, binlerce insanlara yemek yediren, aş veren, binlerce talebe hocaya bakan vakıf müesseselerini, dernek müesseselerini Tahrip et, zarara uğratmak isteyenler Allah indinde cevap veremezler, hesap veremezler.
Seyfettin'in anası ortalığı dolandırdı. Seyfettin'in anası ortalığı dolandırdı.
Müslüman Müslümana bunu yapmaz. Bunu gavur yapmaz.
Yani Hasan Efendi hocamız ve Mustafa Efendi hocamızın başında bulunduğu bir heyet var. Bu heyet sonradan birkaç kişi de kendileri istişareye dahil ettikleri de oldu. O onların bileceği, çünkü bunların buyurduğu, yani bunların sözleri, görüşleri, işte kararları benim kararımdır buyurdu. Efendimiz böyle buyurdu. Ben de bunu duyduk yani kulağımızla.
Artık bu heyetin bizim nezdimizde itibarı ve bağlayıcılığı fesh olmuş, bitmiştir. İsmaila heyet, istişare heyeti, büyük heyet, küçük heyet hiçbiri bizi bağlamıyor.
Fethullah Gülen hakkında ne düşünüyorsunuz?
İlmi çok iyidir. Yani ayetlerden, hadislerden, siyerden, sahabe tarihinden çok güzel. Hisli bir insan, hisli bir insan, duygusal bir insan. Yani hakikaten ben onu Allah adamı olarak görüyorum. Hakikaten dünyayla alakası olmayan zikir, ibadet, huzur üzere bir insandır. Bizim Hoca Efendi'yle hiç böyle bir şeyimiz olmamıştır. Aleyhine de hiçbir beyanımız olmamıştır. Kendisi çünkü ehl-i sünnet ulemasından olduğu için bir de medrese ehlindendir. Yani medreseden gelenek, medreseden de gelmedir. Bizim bildiğimiz usullerde aynı şeyler, metinleri okumuş, aynı itikada sahip olduğumuz bir hocamızdır.
FETÖ göz göre göre bağıra bağıra geldi de işgal etti. Biz de buradan bağıra bağıra bunlar işgal ediyor. iki bin sekiz iki bin dokuzdan dokuz on senelik maceramız var. Herkes ne dedi bize? Fitne çıkarıyorsun. Bunlar da namazlı abdestli adamlar. Sen niye bu işi karıştırıyorsun dediler. Bunların tasvip ettiği, buyur kanalımızda çıkın konuşun dediklerinden ne tavizler almışlardır demektir. Bunlara mutlaka dikkat edin. Hangi hoca olursa olsun bir mason kanalında konuştuğu zaman mutlaka taviz vermiştir. Kesinlikle konuşturmaz bir mason. Niye başka hocaları konuşturmuyor? Niye bu kadar Ehl-i Sünnet hocayı konuşturmuyorlar? Konuşturmazlar. Onlarla anlaşmalıdırlar.
Sen şimdi profesyonel bir yalancı oldun. A'da yalan, B'de yalan, C, Z'ye kadar yalanların sayıldı. Artık yalan listen kalmadı. Allah'ın son sözü sana ne? Benim katımda sen çok profesyonel, her bir zerresi sahtekar denilecek bir adamsın. Kezzabin demek aşırı yalancı demek. Aşırı. Her bir zerresi yalancı. Sahtekar herif. Sahtekar. Burası rantlanma, cantlanma yeri değil. Oraya buraya kalleşlikle ağzımdan çıkan bir ses kaydını, bir özel insana gönderdiğim ses kaydını adamın kayınbiraderi alıyor, piyasaya pas ediyor. Ondan sonra FETÖ'den tutuklanan avukatıyla beraber iş bile yapıyorlar. Metin Hoca'yı özel bir sözden dolayı zımbalamaya, sosyal medyada önünü kesmeye. O yiğit yok karşında senin. Kusura bakma. Yemeyiz kimsenin külünü yutmayız biz. Başımızın belası adam, başımızın belası. Paraya ve şöhrete tapan bir adam desem yeridir. Ne Mahmud Efendi ile alakası var, istismardan başka bir halt yok. Ne İsmail'in ana arteri heyetle bir alakası var. Kendi başına buyruk. Bazı hastalıklarını, şekerini falan bahane ederek istediği gibi sallıyor. Yapacak bir şeyimiz yok kardeşim. Eline mikrofonu alan istediği gibi konuşuyor. O vatandaşın bu kapıyla ve değerler bir alakası yok. altı bin altı yüz altmış altı ayet bitmedi. Binlerce hadis bitmedi. İmam-ı Azam Şafii bitmedi. Böyle ukala ve haddini bilmez adamlarla bizim işimiz olmaz. Leküm diniküm veleydin kabilinden bir şey, kusura bakmayın. Yapacak bir şey de yok. Ben zaten Vatandaşın kanalını bıraktım.
Esas şimdi sen, siz benim belamı göreceksiniz. Hepsi helak olacak. Talebe vermeyin, yardım etmeyin. O ittef, kurban, aman!
Ya çok seviyesiz bir dönemde yaşıyoruz. Gerçekten üzülüyorum. Ufak tefek meselelerden adam öyle düşünüyor. Diyor ki filanca şeyhtir diyor. Öbürü de diyor ki ya değildir diyor. Ya bu bir şey değil ya. Dinin aslı değil. Dinin kendisi değil. İman esaslarından değil. Büyütme. Cemaati bu kadar efendim tarumar edecek hale getirme.
Ama İsmail'in içinde hainler var. Ajanlar var, dış güçlerle iş tutanlar var. Bunu
Bu kör dövüşe gerek yok. Bakıyorsunuz dinin ötesine geçmiş. Allah'ı konuşmuyor, o kadar rabıtayı konuşuyor. Ne bu ya? Adam galiz laflar ediyor. Bebek katili bir Yahudi'ye söylemediği lafları iman ehline söylüyor. Ne yapıyorsun sen ya?
Şimdi geldiğimiz noktada bir ayrılma var mı? Var. Ya bu meşrep meselesi. Kimin gönlü ne tarafa gittiyse hayırlı olsun. Allah yolunu açık etsin. Yoluna devam etsin ya. Kavga nedir? Kargaşa nedir? Karmaşa nedir? Ya bu tasavvuf gönül meselesidir.
Tasavvuftaki rabıta bir yoldur. Bunu farzdır, sünnettir şeklinde değil de bir terbiye metodu.
Millet ateist deist olmuş. Bunlar neyle uğraşıyor? Yok tarikatta şu vekil mi, bu halife mi, bu rabıta yapılır mı? Millet dinden çıktı, namaz kılan kalmadı. Sen ne anlatıyorsun ya? Hepimizin vazifesi şeriatı anlatmak. Efendi Hazretleri bize buyurdu. Tarikata davet yasaktır. Kalp işidir. Ali Haydar Efendi Kuddise Hazretleri ne buyurdu? Sizin bizim tarikata birini çağırdığınızı duyarsam de kovarım sizi. Biz şeriatı anlatmakla mükellef. Şimdi bütün çoluk çocuk tarikattan bahsediyor. Tarikat özelde konuşulur. Özelde. Sen YouTube'da yayın yapıyorsan millete imanı anlat. Instagram'da sayfa açtın. Oralarda tarikatın rabıtasını bilensin ne gereği var? Tarikatlar da döndü magazine ya.
Allah Celle Celaluhu bugünün dervişiyken yarının fasığı olmaktan bizleri muhafaza eylesin. Unutmayınız, Necip Fazıl'ın sözü olsa gerek, bir davanın en büyük düşmanı kendi içinden çıkar. Ali Haydar Efendi Kaddesallahu sırrahu da öyle buyurur. Tasavvuf ehlinden çıkan zındık hiçbir taraftan çıkmaz dermiş. Allah öyle olmaktan bizleri muhafaza eylesin.